Osmanlı toplumu. Osmanlı toplumu askeriler ve reaya olarak ikiye ayrılır. Askeriler yönetenlerdir. Reaya yönetilenlerdir. Tebaa ya da halk da denilebilir. Askerilerin özelliklerine bakıldığı zaman askerler, diğer adıyla yöneticiler ve memurlardan oluşur. Tımarlı sipahilerin dışında şehirlerde yaşarlar. Maaş alırlar, vergi vermezler. Yani tımarlı sipahiler bir tek şehirde yaşamazlar. Kırsal kesimde, taşrada yaşarlar. Reayanın özelliklerine bakıyoruz. Esnaf, yani zanaatkar ve tüccarlarla köylü ve konar göçerlerden oluşur. Vergi verirler. Köylü ve konar göçerin dışındakiler şehirde yaşar. Yani esnaf şehirde yaşar. Osmanlı toplum düzeni bir sosyal sınıf değildir. Hindistan'daki kast sınıfı gibi, Orta Çağ'daki sosyal sınıflar gibi bir sınıf değildir. Siyasi ve yönetim, siyasi ve ekonomik nedenlerle ortaya konmuş bir düzenlemedir. Devlet ve tarihçilerin belirlediği bir şeydir, bir sistemdir. Askerlerin ve reayanın sorumlulukları yasalarla da belirlenmiştir. Tımarlı sipahi ve çiftçinin karşılıklı sorumlulukları gibi, bunu göreceğiz. Tımarlı sipahi ve çiftçinin karşılıklı sorumluluklarını eşit olduklarını görüyoruz orada. Diğer bir hususta askerileri daha sonra ayrıntılı bir şekilde göreceğiz. Osmanlı toplumundan askeriler, yani yönetenler. Daha önce de görmüştük Osmanlı toplumunu. Askeriler ve reaya olarak ikiye ayırmıştık. Askeriler yöneticilerdir, maaş alırlar. Reaya ise halktır, üretip vergi verirler. Bunlar sosyal sınıf değildir Avrupa'daki derebeylikteki gibi, feodalizmdeki gibi. Askeri sınıfın özellikleri ve görevlerini görüyoruz. Padişahın beratı ile dini ya da idari yetki verilenlerden oluşuyor. Askeri sınıfın görevi ise kanunlarla adaleti ve refahı sağlamaktır. Reayanın görevi ve özellikleri yönetime katılamayan ya da katılmayan değişik din ve soylardan oluşmaktadır. Üç kıtaya Osmanlı Devleti yayıldığı için değişik din ve soylar bulunmaktadır. Reayanın görevi üretim yaparak ve vergi vererek devlete destek olmaktır. Burada kalemiye sınıfı, yani yazı işlerinin çalışmasını görüyoruz. Yönetenler, yani askeri sınıfı üçe ayırıyoruz. Seyfiye, kalemiye ve ilmiye şeklinde. Ayrı ayrı görelim bunları. Seyfiye'ye kılıç ehli de deniliyor. Seyf kılıç demektir Arapçada. Enderun'dan yetişiyorlar. Yani devşirmedirler. Yani Hristiyan kökenlidirler. Yani Türk yöneticileri de gelmiştir zaman içerisinde. Onu da belirtelim. Bunlar yönetici ve askerlerdir.
Kılıç, yani o günün silahı olan kılıcı taşıyabilirler. Padişah başta olmak üzere vezirler, beylerbeyi, sancakbeyi, tımarlı sipahi, yeniçeriler bu gruba girer. Yani bunların hepsi silah taşırlar. Bunlara umera yani emirler, Türkçe yöneticiler denilir. Diğer grup kalemiye'ye bakıyoruz. Kalem ehli de denilir. Medreseden yetişirler. Bunlar bugünkü dille memurlar, bürokratlardır. Bunlar da iki bölüme ayrılıyor. Yazı işleri ve ekonomi bölümüne ayrılıyor. Yazı işlerinin başkanı nişancıdır. Ekonominin başkanı ise defterdardır. Defterdar Anadolu ve Rumeli defterdarı olarak ayrılır. Nişancıya bağlı Reisül Küttab dış işlerine bakar. 18. yüzyılda ayrılmıştır. Bağımsız olmuştur. İlmiye sınıfını görüyoruz. İlim ehli deniliyor. Bunlar da medreseden yetişiyor. Ulema, alimler denilir. Ulema ya da alimler denilir. Türkçe bilginler anlamına geliyor. Üç bölümden oluşuyor. Din, fetva, eğitim bölümü, yargı bölümü ve eğitim bölümü şeklinde. Şeyhülislam, müftü ve en alt kademede imam. Din, fetva ve eğitimden sorumludur. Yargıda ise kazasker, yani bugünkü anlamda Adalet Bakanı, yargının başkanıdır. Kadı ve en altta da kadı naibi vardır. Kitaplarımızda kadı naibinden bahsedilmiyor ama yine de söyleyelim. Yargıya bakıyorlar. Eğitime ise müderrisler bakıyor. Bugünkü anlamda profesörler medresede çalışıyorlar. Ders kelimesinden geliyor müderris ve medrese. Onu göreceğiz. Kalemiye ve ilmiye sınıfı genellikle Türklerden oluşuyor. Onu belirtelim. Türklerden oluşuyor. Şimdi Taşra Teşkilatı'nın temel özelliklerine bakalım. Kadı ve subaşından oluşuyor. Kadı ve subaşı. Subaşı da denilir hatta. Kadı adaletten sorumludur. Yani yargıçtır, hakimdir bu. Adaletten sorumludur. Subaşı ise güvenlikten sorumludur. Bu o günkü sancak olan il ve kaza denilen ilçe de güvenlikten sorumludur. Bugünkü anlamda emniyet müdürüdür. Bunların atamaları merkezden yani başkentten yapılır. Atamalarını sadrazam ya da sadaret ketüdası yapar. Burada yargılama işini görüyoruz. Şimdi kadıların özelliklerini görelim. Yani hakimler, Türkçesiyle yargıçların özellikleri. Medreseden yetişiyorlar. İlk olarak kasabalarda göreve başlıyorlar. Buna kadı naibi de deniliyor. Mahkeme başkanlığı, yani görevleri şunlar. Mahkeme başkanlığı yani yargıçlık, belediye başkanlığı ve noterlik. Mahkeme başkanlığı, belediye başkanlığı ve noterlik yapıyorlar.
Mahkeme başkanı olarak evlenme, boşanma, miras işlerine bakıyorlar. Ücretlerini mahkeme, noter masrafları ve belediye başkanlığından kazanıyorlar. Kazanın yani ilçenin yöneticisidir. Kadı ve kaza kelimesi aynı kökten geliyor Arapçada.